Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin ikinci videosu değerli metallerle ilgili olacak ve ons altınla başlıyoruz. Analizimize ons altında geçen hafta evet güzel bir yerden işleme girmiştik. Yani nereden? bin dokuz yüz yetmiş altı ile seksen altı arası bir destek bölgesi demiştik ve bin dokuz yüz doksan civarı buralarda işlem almıştık arkadaşlar ve iki bin otuzlu rakamlara kadar da e, kendi işlemlerimizi taşımıştık. E, şöyle söyleyelim. Üst bölge iki bin kırk ile iki bin seksen arası zaten bir direnç bölgesiydi. Burada bir kanal hareketi vardı. Bu kanal hareketinin de direnç bölgesi tabi zamansallıkla biraz aşağıya doğru gidiyor ama zaten iki bin kırkın üstü hani, e, haftalık grafikte bir direnç bandı olduğu için alt zamanda kısa vadede ise e, bu trend çizgisinin olduğu yerler şimdilik nereler, nereden e, görünüyor? iki bin kırk sekiz falan. Biz tabi buraya iki bin kırk beş ile iki bin elli arası diyelim bir direnç bölgesi. Şöyle günlükte de bakalım. Aynı bölgeye günlükte de baktığımız zaman arkadaşlar bir sonraki gün yani pazartesi gününün mumunda iki bin kırk sekiz, salı gününde belki birazcık iki bin kırk yedi, iki bin kırk altı gibi aşağıya doğru geliyor bu tabi. Sizin de bu şekilde bir trend hareketini şu iki tepeyi birleştirip e hocam bu tepe ya bu tepe e, yani bozulmuş artık burada değil mi? Bir görüntü oluşmuş. E bu görüntüyü takip etmek daha mantıklı. E, o zaman iki bin kırk sekiz kırk dokuz civarı bir direnç bölgemiz var. Kabaca iki bin kırk beş ile iki bin elli arası diyoruz arkadaşlar. Ama zaten şu gördüğünüz alan değil mi? Şu gördüğünüz e, koyu gri alan e, haftalıkta zaten bir direnç bölgesi. Yani iki bin kırk ile iki bin seksen arası bir direnç bölgesi. Peki bu bölgenin kırılması için ne gerekli? Yani şöyle teknik anlamda söyleyelim. iki bin seksen üzerinde en az iki haftalık bir mum kapanışı. Haftalık e, yani haftalık grafikte o mum kapanışını görmeniz lazım ki o zaman o bölge e, kırılıp üzerinde bir kapanış alıp değil mi? O bölgenin kırıldığı ile ilgili fikir oluşsun. Yani haftalıkta bakıyoruz. Evet burada bir kapanış almıştık iki bin altmış dokuz civarı falan ama burada üzerine atamamıştık. Yani şöyle bir mum görmeniz lazım ki değil mi? Haftalıkta bu bölge üzerinde o zaman diyeceksiniz ki aa, bu bölgeyi kırdılar. Geri çekilmelerde buralarda destek bulursa o zaman ne yapılabilir? Risk alınabilir. Hani buy yönünde risk alınabilir ama ben şu an bu bölge içerisinde şu gri alan içerisinde asla buy yönünde risk alınmasını tavsiye etmiyorum. E hocam sell yönünde risk alsak, evet sell yönünde risk alıyorsanız da burada korelasyonları iyi takip etmeniz lazım. Ee, ve stop mesafenizi kısa tutmanız lazım. Çünkü bölge çok geniş yani değil mi? iki bin seksen üzerinde hafta kapanışını beklerken belki iki bin yüzde kapatacak yani. O kadar alanı e, takip etmeniz oldukça zor. Onun için ben buralarda işlem pek önermiyorum arkadaşlar. Satışla ilgili eğer strateji deneyecekseniz dolar endeksi ve tahvil faizinin destek bulduğu noktalarda e, korelasyonları takip ederek ihtimal risk alabilirsiniz ama yakın stoplu e, en azından son oluşan tepeler, yakın tepeleri stop olarak e, Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Peki aşağıya gelirse, yani buradan tekrar bir satış gelirse, aşağılara gelirse, yani aşağıda zaten bizim e, şöyle söyleyelim. Hani günlük grafikte baktığımız zaman artık kanal iyice belirgin bir kanal. E, tekrar buralardan satış geldi diyelim. Dolar endeksi yükseldi. Tahvil faizi yükseldi. Veriler e, onları yükseltecek. O zaman tekrar nereye kadar? Aşağıdaki bölgeye kadar bir sarkma durumu olabilir. Yani nereye? bin dokuz yüz yetmiş altı ile seksen altı arası. Zaten bin dokuz yüz yetmiş altıyı günlükte ve haftalıkta, özellikle haftalıkta kaybedersek e, o zaman şurada oluşan bir range hareketi kadar aşağıya ekleme durumumuz olabilir. O da e, yani bin dokuz yüz rakamlara kadar da bir risk e, faktörü oluşur ama şimdilik tabii bunları konuşmak çok erken. E, göreceğiz. Verileri takip edeceğiz. Veriler dolar endeksini yükseltecek şekilde geliyorsa onslar tarafına zaten bu düzeltme olacaktır. Yakın vadede işin özeti direnç bölgesine yakınız. Üzerimiz yani şu iki bin kırk ile iki bin kırk beş ile iki bin elli arası kısa vade direncimiz, iki bin kırk ile iki bin seksen arası da zaten haftalık bölgede direncimiz olarak yorumlayalım. Onun dışındakini de e, dolar endeksi ve tahvil faizlerin birinci videoyu izleyerek oradaki kritik uyarılara e, dikkat ederek de korelasyonları takip edebilirsiniz. Peki e, altın, gram altını değerlendirelim. Gram altında neler var? Bakalım. Gram altında bizim hedefimiz iki bin yüz elli idi. iki bin kaça kadar geldik? iki bin kırka geldik. Devam ediyor. Yani burada bir değişiklik yok. iki bin yüz ellinin üzerinde nerelere kadar gider? iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz otuz bantlarına kadar da alan var ama tabii bu öyle kısa bir sürede olmayacak. Zamana yayarak bu hareketler olacak. Şimdilik iki bin yüz elli hedefimiz devam ediyor. E varsa elinizde tutmaya devam edin. Ne diyelim arkadaşlar? Peki e, gümüşü değerlendirelim. Gümüş tarafından oldu. Yani geçen hafta bir ikili dip hareketi yapmıştı. İkili dip hareketin üzerine bir kapanış almıştı. Şurada dedik ki evet kapanış almış ama tekrar geri geldi. Yani e, gümüş gitmekte zorlanıyor arkadaşlar. Bir türlü şu alanın üzerine atıp net şurayı kıramadık. Yani burada e, yirmi üç yirmi beş civarı arkadaşlar. Buraları bir türlü bize kırdırmadılar. E, şurada bir fake hareket olmuş oldu ama tekrarında geri gelmiş zaten hemen. E, yirmi iki doksan beş altına sarkarsa ne demiştik? Aşağıdaki gri alana kadar sarkabilir. Nereye kadar? yirmi üç elli yedilere kadar gelmiş. Yani birebir bu hareketleri yakalamak biraz zor arkadaşlar. Burada korelasyonları takip etmeniz lazım. dört otuz beş bandından tahvil dönüyorsa değil mi? E, o zaman e, gümüşte ons altında beraber tepkiye girmesi lazım. Şimdi e, ne yapılmalı? Yani bence ne yapılması gereken şu bölge. Yani yirmi üç yirmi beş üzerinde gün kapatmalı ki o zaman risk alınabilsin. E, kapatmıyorsa o zaman risk almayacaksınız arkadaşlar. Ya da alt bölgede buralara geldiği zaman tahvil ve dolar endeksi tarafında dönüş görüyorsanız buradan destek bulduğu yerde buradan tekrar risk alabilirsiniz. Yani alt bölge yirmi iki nokta yirmi ile yirmi iki nokta elli arası, yukarıdaki bölge yirmi üç yirmi beş ile yirmi iki doksan beş arası. yirmi üç yirmi beş üzerinde gün kapatırsak o zaman işler yoluna girer. Yani işler yoluna girer derken en azından şu range alanı kadar üzerine koyarız. Nereye kadar gideriz arkadaşlar? yirmi üç, yirmi dört, otuz bandına kadar. Yani üstteki gri alan. Ne orası? yirmi dört on beş ile yirmi dört altmış arası. Yani o bölgeye kadar yirmi üç yirmi beş üzerinde gün kapatırsa bir sıçrama yapabiliriz. Onun dışında şu an bir şey söylemiyoruz. Ee, ne kadar zamandır buradayız? üç Ocak'tan beri değil mi? Ee, bu bölgedeyiz. Şöyle yapalım. Pardon, hileyle oynadık. üç Ocak'tan beri bu bölgedeyiz. Ee, yani iki aydır buradayız arkadaşlar. iki aylık bir yatay süreç var. Yani bu yatay sürecin sonunda ons altınla beraber hareketini ne yöne kırarsa o yönde e, takip etmek gerekecek. E, şimdilik bir şey diyemiyorum çünkü burada ikili dip yapmıştı. İkili dibi yukarı kırmaya çalıştı. Evet, bakın bir dibimiz günlükte daha belirgindi. Üzerine atamadı. E, atamadı. Atamayınca da yapacak bir şey yok. Bakın şurada dibimizi yaptık. Burada tekrar dibimizi yaptık. Şu boyun üzerinde de evet bir kapanış aldı ama net olmadı. E, tekrar geri geldiği için yorum yapamadık ona. E, bir dahaki harekette eğer artık buranın üzerine atarsa o zaman tabii e, bu hareketi yaptıracak neden mesela dolar endeksi yüz üç nokta beşleri aşağıya kırıyorsa, tahvil faizleri dört nokta yirmileri aşağıya kırıyorsa o zaman bu hareketin değil mi yukarıya şu bölgeye evrilmesi beklenir arkadaşlar. Başka da bir şey diyemiyorum çünkü aynı yerdeyiz. Aynı yerde e, yatay hareket devam ediyor. Bölgeleri artık ezberlediniz zaten. Peki gram gümüşle ilgili ne diyebiliriz? Gram gümüşle ilgili yirmi altı e, hedefimiz vardı. Kaç olmuş bakalım. Biraz zorlanıyoruz burada değil mi? Çünkü gümüş ons tarafı bizi desteklemediği için her ne kadar T L değer kaybetse de e, bir türlü yukarı gidemedi. E, burada yani yirmi üç altmış ile yirmi üç otuz beş arası, yani buralar bir kısa vadeli range bölgesi ama yirmi altı hedefimiz devam ediyor arkadaşlar. Gümüşte yirmi altı hedefimiz devam ediyor. E, bu hedeflerin daha uzun soluklu olması için ons altının iki bin seksen üzerinde ay kapatması lazım. E, gümüşün de e, buna ayak uydurması lazım diyelim ki o zaman daha yukarı hedeflere, belki işte otuz üçlere değil mi? Şuradaki otuz üç, otuz iki seksen, e, otuz yedi bantlarına kadar eğer bu gidecekse ons altının mutlaka iki bin seksen üzerinde ay kapatması lazım. Ons yönünde e, hareketimizi yapabilmemiz için ya da e, bizim e, Merkez Bankası'nın bir çılgınlık yapıp faiz indirimine başlaması lazım gibi söyleyelim. E, şimdilik hedeflerimiz e, yönünde hareketler devam ediyor. Varsa elinizde tutmaya devam edebilirsiniz diye söyleyelim arkadaşlar. Evet, e, değerli materyallerle ilgili analizimiz bu şekilde. E, ons altın ve ons gümüşte işlem yaparken mutlaka tahvil faizini ve dolar endeksini birlikte takip edin arkadaşlar. Doların yatay kaldığı süreçte tahvil faizinin hareketleri belirleyici oluyor. Tahvil faizleri yatayken de dolar endeksinin hareketleri belirleyici oluyor. E, takip etmenizde fayda var. Umarım faydalı olur. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.